Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Orada bir köy var. O köy Eğrikuyu. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı bir köydür. Köy bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından beri aynı adı taşımaktadır. Nevşehir il merkezine yirmi dört kilometre, Gülşehir ilçe merkezine dokuz kilometre uzaklıkta. iki bin yirmi bir yılında yapılan sayımda köy nüfusu yüz yetmiş altı olarak kayıtlara geçti. doksan üç erkek, seksen üç kadının yaşadığı köyde yaş ortalaması elli ve üzerindedir. Konumu itibariyle kayalık bir arazide bulunan Eğrikuyu köyünde adeta her yer karataş ile dolup taşıyor. Kerpiç evler meşhur. Geçmişi uzun yıllara dayanan bu köyde kerpiçten yapılmış evler yaygın olarak görülür. Büyük ustalık ve zaman isteyen bu evlerin inşasında duvar kalınlıkları soğuğa karşı yaklaşık bir metre olarak yapılmış. Tamamen doğal malzemelerden yapılan kerpiç evlerin birçoğu bakımsızlıktan şimdilerde yıkılmaya yüz tutmuş durumda. Kara taşlarla kaplı köy. Köyün içerisinde veya yakınlarında tarihi eskiye dayanan yapılara rastlamak mümkün. Köy çevresinde ve evlerin avlusunda kara taşlara da rastlamak mümkün. Bu kara taşlar köyün genelini kaplamış durumda. Tarım ve hayvancılık önemli. Köyde vatandaşlar genel olarak tarım ve hayvancılıktan geçimini sağlıyor. Her evde büyükbaş ya da küçükbaş hayvan bulunuyor. Köy meydanında bulunan yalaklar hayvanların su ihtiyacını karşılıyor. Üzüm yetiştiriciliğinin de yapıldığı köyde neredeyse her evin bağı da bulunuyor. Her çeşit sebze ürünün yetiştirildiği köyde özellikle patates, arpa, çavdar, buğday ve kabak üretimi yapılmaktadır. Bir sonraki köy haberinde buluşmak dileğiyle.